Evet, bugün 14. seansın değerlendirmesini yapacağız. Evet, neydi? Beyza, değil mi?
Evet, danışanınız Beyza.
Seanstaki şikayetin neydi Beyza? Seansa nasıl gelmiştin?
Hı hı. Panik atak, depresyon, kaygı bozukluğu, agorafobi ile başvuran bir danışandı. 14. seansa kadar bilişsel ve davranış tekniklerle ilerlemiştik. Bu sefer de farklı iki teknik, bu seansa farklı iki teknik yaptık diyebiliriz.
Ne diye gelmişti? Değil mi? İlk seansın, değil mi? Girişini yapmıştık zaten. Klasik giriş, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Sorun alanları, işte genel duygu durumu şeyleri.
Hı hı.
Sorun alanlarından bir tanesini seçmiştik. Değil mi?
Hı hı.
Hangi sorun alanını getirmiştin seansa?
Bu seans için mi?
14. seansa, evet.
Hı hı.
Çünkü orada artık sorun alanları üzerinden, sorun alanı listeni çıkar diyoruz.
Hı hı. Evet.
Sorun alanı listeni güncelledin mi? Bugün hangi sorun alanını konuşmak istersin diye sormuştuk.
Hı hı.
O
Kardeşini aramıştı, ulaşamamıştı. Yine çok kaygılanmıştı. Bu seansta bunu anlattı.
ne anlatmıştı?
Bunu ABC ile çalışmıştık başta.
ABC. Hı hı. Hemen değil mi? ABC formülasyonu yapmıştık.
Hı hı. Evet, dün akşam mesajıma dönmediğini fark edince, kardeşimin mesajına dönmediğini fark edince rahatsız oldum.
Hı hı.
Duygusu kaygı ve korku.
Sen zaten 7 sütunlusunu yapmıştın ama hala değil mi?
Hı hı.
Kaygın devam ediyor.
Evet.
Hala yani teknikleri biliyor olmana rağmen, uyguluyor olmana rağmen, relaksasyonu yapıyor olmana rağmen
Hı hı. Evet. Danışan da bunu vurguluyordu. Yani hala böyle şeyler aklıma geliyor diye birkaç defa seansta da bunu vurgulamıştı.
değil mi? Hala geliyor, hala rahatsız oluyorum.
Hı hı. Evet.
Yani hani bu konuda da duygu durumu.
Yani düşünceler aklına gelmesin istiyordu. Acaba işte ilaç mı kullansam? Hani ilaç kullansam gelmez mi?
Hı hı.
Bir şeydi yani o düşünceleri tam anlamamıştı. Biraz ondan bahsetmiştiniz.
Hı hı. Orada da bir başka bir bilişsel tekniği göstermiştik.
Aklıma hep gelecek. Hı hı.
Sen zaten bunun 7 sütunusunu yapmıştın değil mi?
Evet.
Ona rağmen alternatif düşünceni bulmana rağmen, baş etme kartını oluşturmana rağmen yani hala zihinsel olarak rahat edemiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet. Önlem de almamıştı mesela. Bir iç sıkıntısı, baş dönmesi geldi.
Hı hı.
Ama kardeşini aramadı. Kendini tuttu orada. Yani ne olduğunun farkındayım dedi. Ama yine de o hani düşünce gelmesin istiyordu aklına.
Hı hı.
O hani düşüncelere baktığımızda da hani aradı, ulaşamadı. Ya başına bir şey geldiyse, onun başına kötü bir şey gelmesine dayanamam, mahvolurum. Korumam gerekirdi, koruyamadım, suçlu hissederim. Suçluluğum temel inancına götürdü.
Yine aynı şeye götürmüştü.
Hı hı.
Burada ne yapmıştık? Burada aslında biraz anda kalma egzersizini, farkındalık egzersizine benzer bir egzersiz yapmıştık. Değil mi? Orada sadece İşlevsel olmayan otomatik düşünceyi bulup sadece onun üzerinde çalışmıştık.
Hı hı.
Onun üzerinde çalışırken de ne demiştik? Yine metaforlar üzerinden gitmiştik. Kanıt karşı kanıt zaten sen yapmışsın. İşte hani bu ihtimalin geliyor olması bile beni rahatsız ediyor demişsin.
Hı hı.
Yani burada da sıkıntı hala yaşıyorum, devam ediyoruz demişsin.
Evet.
Yani devam edebilir tabii ki olacak. İşte günün, değil mi?
Hı hı.
İşleyişi içinde her türlü olay yaşıyoruz. Bu ortaya çıkan kaygılar da, değil mi? Bedensel belirtiler de normaldir, evrenseldir zaten. Önemli olan bunun bedeni etkilememesi ve kontrol edilebilir seviyede bir olumsuz duyguysa da olumsuz duyguyu yaşıyor olması.
Hı hı.
Hakkıyla duygunu yaşıyor olman da aslında.
Evet.
Fark etmen, saygı duyman tarafına gelmiştik yine.
Hı hı.
Ama buna geçmeden önce zaten duygu ve beden egzersizlerini yapıyorsun. Bunun 6-8 hafta sonra yavaş yavaş etkisinin ortaya çıkacağını, değil mi? Her gün yapılıyor olmasının önemli olduğunu, duyguyu, bedeni bu şekilde ancak yavaş yavaş kontrol altına alınca bu konuda biraz sabırlı olması gerektiğini söylemiştik. Ama orada hala düşünce alanında kendini rahatlatamamıştın.
Hı.
Orada da direkt hani 7 üstünlüğü yapmadan sadece olumsuz otomatik düşünce üzerinden bazı teknikler uygulamıştık.
Evet.
Değil mi? Onu da uygularken yani dünya üzerinde milyarlarca insan var, milyarlarca insan geldi geçti. Nasıl yüzümüz birbirimize benzemiyor, parmak izimiz benzemiyor. Düşünce yapımız da o an ortaya çıkan düşünce şeklimizde, otomatik düşüncemizde hiçbir birbirine benzemiyor. Milyarda bir ihtimal, evet farkındayız, saygı duyuyoruz. Tamam, milyarlarca ihtimalin oluyor olmasını da düşünüyor olman ve farkına bak, ona saygı duyuyor olman noktasında noktayı koyduğumuzda bunun için ne diyorsun dediğimizde hani biraz düşünceyi düşünmeme, düşünceyi düşünme üzerine yapılan teknikler, işte metakognitif terapide uygulanan tekniklerden biraz bahsetmiştik.
Hı hı. Hı hı. Metafiz.
Değil mi? Orada düşünceyi yakaladığında zaten yani milyarlarca ihtimalden bir tanesi, farkındayım, saygı duyuyorum. Milyarlarca da ihtimal olabilme ihtimali seni rahatlatmıyor mu dediğimizde, değil mi?
Evet.
Orada biraz düşünce üzerine çalışmıştık.
Hı hı.
Yine hızlıca kök inancı bulup bir cümle kurdurmuştuk.
Hı hı.
Yine farkındalık